Hayvanlarım gitti depremde. Sütle beraber kesildiler. Aç kaldık. Ayakkabısız kaldık. Çadırsız kaldık. Hepsine şükrettik Allah'a. Hepsine dedik çok şükür ayağımıza basacak bir yerimiz var. Ondan sonra bu haberi aldık. 1000 kere yıkıldık. 1000 kere deprem oldu bize. Biz bu köyde doğduk. Bu köyde öleceğiz. Işıksız, biz ışıksız burada yaşadık. Kapımızda ışık yok, elektrik yok, yol yok. Dedelerimiz savaşa giderdi, biz burada kalırdık kadınlar. Tek başımıza. Hayatımız burada geçti. Ölülerimiz burada, geçmişimiz burada, hayatımız burada, çocuklarımız bak. İşsiz, güçsüz çalıştılar, çalıştılar, okudular, neyse bir yere geldik çok şükür. Ama şimdi 50-60 senenin emeğini gel bir iki dakikada çocuklarından al. Ben parada değilim. Burası iskan yerimiz, burası yaşadığımız yer, burası geçindiğimiz yer. Hayvanlarımız, sebzemiz, her şeyimiz burada. Bizim aynı tarlamızda ektiğimiz gibi ancak yiyebiliyoruz. Ama bunu elimizden alınıyor. Hangi vicdanla, hangi dinle, hangi imanla? Hayatımızda öyle bir şey rastlamadık. Bu halk burada yazık. Burada ölmüş, bütün geçmişleri var. Bütün çocuklarımız, her şeyimiz ya. Biz nerede noksanlık yaptık bu kadar üzerimize geliyorlar? Bir şey mi oldu? Bir noksanlık mı oldu? Allah'ın günü bizi ağlayarak yatıyoruz ya. Çadırda yaşadık, şimdiye kadar yaşarız, yaşarız, şikayetimiz yok. Ama böyle olduktan sonra insanın çok zoruna gidiyor.